Merhaba dostlar, Crypto Meta kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizler için yeni bir borsa airdrop'undan bahsedeceğim dostlar. Videoya geçmeden önce bu tarz içeriklere ulaşmak için kanala abone olup videoları da beğenirseniz çok sevinirim dostlar. Bu videoda Bitexen'in bizlere kazandırdığı bir bitexen ödülünden bahsedeceğim dostlar. Bir bitexen şu anda 31, 32, 33 o aralarda gidiyor dostlar. Yani sizler hani 30-35 liralık bir ödül kazanacaksınız buradan. Peki bunları nasıl kazanacaksınız? Burada bitexen bizlerle paylaşmış. Buraya referans aracılığıyla gelip kaydolacağız. Kayıt işlemlerini gerçekleştirdikten sonra KYC'mizi, adres onayımızı yapacağız. Onun sonrasında bir form var. Bu müşteri tanıma formunu doldurduktan sonra anında bitexen bizlere kendi token'ından verecek dostlar. Bu etkinlik 5 Nisan'la 30 Nisan arasında gerçekleşecek. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra siz ödülünüzü alacaksınız. Bu bir referans etkinliği dostlar ve referansla şurada gördüğünüz gibi referans ile alınabilecek maksimum ödül kullanıcı başına 100 bitexen. Ben kendi referansımı videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Benim referansımla kaydolanlar videoyu paylaştıktan 3 gün sonra bu arkadaşların referans linkini de açıklamalar kısmında paylaşmaya başlayacağım dostlar. Bunu nasıl seçeceğiz peki? Bana Instagram üzerinden kendi referans linkiniz ve buraya hani benim referansımla kaydolduğunuza dair e-posta adresinizde gönderirseniz ben bu bana gönderenler arasından rastgele seçerek her gün bir kişinin referans linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Dilerseniz benim referans linkimle kaydolduktan sonra bunu Instagram üzerinden bana gönderebilirsiniz. Sonrasında da yine siz de bu 100 bitexen kazanmaya başlayabilirsiniz dostlar. Her gün rastgele bir kişinin referans linkini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım ben. Şimdi bunun için neler yapmamız gerekiyor? Söylediğim gibi açıklamalar kısmından linke tıklıyorsunuz dostlar. Sonrasında bu kısma geliyorsunuz. Bu kısma gelmediyseniz bile hesap oluştur kısmına tıkladıktan sonra bu kısma geleceksiniz. Buradaki bilgileri doldurduktan sonra şurada zaten referans kodu otomatik olarak yazıyor. Bunları onaylayıp hesap oluştur diyeceksiniz dostlar. Sonrasında giriş yaptıktan sonra şu şekilde bir telefon onayı isteyecek. Siz telefon numaranızı girdikten sonra bir SMS doğrulaması gönderecek sizlere. Bunu da girdikten sonra siz buraya giriş işlemlerinizi gerçekleştireceksiniz dostlar.
Giriş işlemini gerçekleştirdikten sonra şurada isminizin yazdığı kısımda veya zaten direktmen de sizin karşınıza ekrana da gelir. Hani doğrulama yapmanız konusunda ha gelmediğini varsayalım veya anında yapmadığınızı varsayalım. Şuradaki isim kısmına geliyorsunuz. Buradan ayarlar kısmına tıklıyorsunuz. Ayarlar kısmına tıkladıktan sonra sizi bu hesap ayarları kısmı karşılıyor. Burada gördüğünüz gibi benimkiler doğrulandı yazıyor. Ben size hemen şöyle size çıkacak kısmı göstereyim. Sizler de şu şekilde doğrulanmadı doküman yükle kısımları gelecek dostlar. Siz ne yapacaksınız? Şu kimlik onayı kısmına geleceksiniz. Buradan işte doküman yükle dedikten sonra bilgilerinizi isteyecek. Onları girdikten sonra en altta bir hani kimliğinizi yüklemenizi, ön arka kısmını yüklemenizi isteyecek. Sonrasında aynı işlemleri adres onayında da yapacaksınız. E-Devlet'ten indirdiğiniz ikametgah belgesini buraya yükleyeceksiniz. Ha şöyle ben sizler için bir ekran fotoğrafı aldım. Onu da söyleyeyim dostlar. Adres doğrulamamızı yaparken şurada bir uyarı var dostlar. Gördüğünüz gibi burada E-Devlet'ten siz ikametgah belgesini alırken kuruma ibraz kısmını seçecekmişsiniz. Sonrasında da kurum adına bitexen yazılacaksınız. Bu şekilde indirmenizi istiyor, yoksa öbür türlü kabul etmeyeceklerini söylüyorlar dostlar. Sonrasında zaten şuradaki ülke, şehir, adres kısımlarını dolduracaksınız. Şuradaki kısma sizler tıkladığınızda işte ikametgah belgenizi buraya yüklemenizi isteyecek dostlar. Sonrasında gönder diyorsunuz. Zaten bir 5-10 dakika içinde sizin onayınız gerçekleştiriyor dostlar. Adres onayını zaten anında gerçekleştirdi benim. Bir 5-10 dakika içinde kimlik onayını da gerçekleştirdi. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra da şuradaki müşteri tanıma formu var, görüyorsunuz. Burada da aynı şekilde sizlere şu iki onayı aldıktan sonra burada müşteri tanıma formunun hani yapmanız için bir kısım açılacak. Onun öncesinde yapamıyorsunuz zaten. Bu müşteri tanıma formunu da yaptıktan sonra şurada gördüğünüz bir bitexenlik ödülünüz buraya yatacak dostlar. Gördüğünüz gibi şu anda 31.19 diyor. Yani bu 31, 32, 33 bu aralarda gidip geliyor şu an için dostlar. Yani siz buradaki ödülleri bu şekilde kazanacaksınız. Bunun haricinde yapmanız gereken başka da bir şey yok. Ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum dostlar. Hani söyledim ya, siz buradan referans ile ödül kazanacaksınız. O 30-35 liranın üzerine eklemek için sizler kendi referans linkinizi de başkalarına vererek aynı şekilde buradan kazanç sağlayabilirsiniz dostlar. Peki referans linkinizi nereden bulacaksınız? Şurada gördüğünüz kısma bitexen profilim kısmına tıklıyorsunuz dostlar. Burada sizin karşınıza zaten referans kısmı geliyor. Buradaki referans linkinizi kopyalayacaksınız. Tanıdıklarınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşacaksınız. Onlar da sizle aynı işlemleri gerçekleştirdiğinde siz buradan ekstra Bitexenler kazanacaksınız dostlar. Söylediğim gibi 100 Bitexen'e kadar kazanabiliyorsunuz ve benim referans linkimle kaydolanlar 3 gün sonrasında ben videonun açıklamalar kısmında paylaşmaya başlayacağım dostlar. Rastgele bir paylaşım olacak, yani tanıdığım herhangi biri yok sizin aranızda. Ben aranızdan rastgele seçeceğim ve bunları sırasıyla her gün bir kişi olmak üzere paylaşacağım videonun açıklamalar kısmında. Sizler de yine referans linkinizi buradan başkalarına vererek buradan kazanç sağlayabilirsiniz dostlar. Yani benim size anlatacaklarım bu kadar dostlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar. Her şey gönlünüzce olsun.